Tabii kongreyi konuşacağız. Ama tabii Beşiktaş'ın maçı da vardı pazar günü. Ee, önemli bir maçtı. Ankara deplasmanı. Ee, hem Ankara deplasmanı hem de Fenerbahçe maçından bir hafta evvel olmasından kaynaklı e, ciddi önem arz ediyordu. Ee, tabii sahada takımı görünce dedik ki e, yani özellikle Rebic, Chamberlain'in ilk on birde olmaması, e, Rebic ve Chamberlain'in doksan dakikalık adam olmamasına yorarak e, Rıza Hoca'nın yanında durduk. Öyle düşündük. E, tabii burada şimdi biz programları takip ederken e, şu çok önemliydi. E, diyorduk ki Beşiktaş'ın arka tarafı ki Mert'in e, çok formda olduğu dönemleri de katarak e, Mert arkada kalede, Masuaku öbür tarafta Rosier, orada da Colley ve Eric Bailly diyorduk. Çok iyi bir arka taraf var diyorduk. Orta sahada eğer yerli oyuncu statüsünde Salih Uçan'ın e, oyun hacmini ve oyun aklını yükseltirsek e, kenarlarda işte bir tarafta Rebic, öbür tarafta Raşist, e, Rashica ya da Ghezzal e, iyi işler yaparız diyorduk ama bu diyorduklar bizi üç senedir mahvetti. Ekim'de e, son üç Ekim'de yani iki bin yirmi üçün, iki bin yirmi ikinin ve iki bin yirmi birin Ekimlerinde havlu attık denecek kadar pozisyonlara geldik. Niye böyle? Rıza Hoca'yı ben geçen gün e, bir cenazede taziye sırasında gördüğümde söylediğimde bütün futbolcular aynı yerden sakatlandı. E, takım çıkartamıyoruz dedi. Onun üzerine de beş yedik zaten Brugge'den. O beşin üzerine de e, pazar günü üç gün sonra Ankara'ya gittik. Baktık yine Masuaku yok. Yani biz şunu soruyoruz. Masuaku, Rosier yok, Eric Bailly yok. Arkada saydığımız dört tane çok iyi arka taraf dediğimiz yerde üç tane adam yok. Kim var? Onur var, Umut var. Sağda solda. E bakıyorsun bu çocuklar üzerlerine sorumluluk bindirildiğinde bazı insanların işte o haftaki maça hazırlanışı falan e, daha böyle bir motive olur. Daha bana iş düştü, ben kendimi göstermeliyim. Tribüne giren insanlar, o moda girerler. Bu arkadaşlar göğüs topu yapamıyor ya. Normal yani bu mantık dışında şeyler oluyor. Ayak stopu yapamıyor, göğüs topu yapamıyor, pas veremiyor, kademeye giremiyor. Diyorsun ki ya bu üst düzey bir takım. Üst düzey oyuncususun ve yap- yapamadığın şeyler yani on iki, on üç, on dört yaşında U on beşte, U on üçte gösterilen şeyler zaten bunları yapamayan adamı da diyorlar ki baba terlik istirahati devam et diyorlar kenardan. Abi ne yapıyorsunuz ya? Yani biz şimdi e, hep olaylara duygusal yaklaşıyoruz. Hep böyle daha böyle insancıl dokunuşlarda bulunuyoruz. Diyoruz ki şudur.
Her duygusal, romantik baktığımızda ya adamlar bizi yerle bir ediyor. Yani inanılır gibi değil. Yani ne sağdan ne soldan bir tane atak yapamadık koskoca kırk beş dakikada ilk yarıda. Olacak iş değil. Olacak iki bin dokuzdan beri Necip oynuyor. Bütün yönetimlerin suçu bu. Necip'in yanaklarından öpüyorum. Yani bütün dünya yeryüzünde ne kadar övgü varsa Necip'le hiç hepsini Necip'e yolluyorum. Necip'lik hiçbir durum yok. Necip'lik durum şu. Gelen yönetimler iki bin dokuz yılından beri, he? iki bin dokuz yılından beri gelen yönetimler iki yüzün üzerinde topçu almıştır rahat. iki bin dokuz iki bin yirmi üç iki yüzün üzerinde topçu almıştır. iki yüz tane oyuncu da Necip'i kesemiyor ya da işte ihtiyaç anında birinci derece itibariyle Necip sahada oluyor ve insanlar da diyor ki Necip'e kızıyor. Necip'e kızmayın kardeşim. Necip'in oynaması, yani buralara gelmesi, iki yüze yakın topçu almışsın. Belki de iki yüz topçunun da yetmişe yakını falan stoperdir ha. Sağ stoper, sol stoper, libero neyse yani. Tamam mı? Bu normal bir şey değil ya. Hocalar, teknik direktörler, bu takımın menajerleri, yöneticiler, başkanlar. Ya çok enteresan işler oluyor. Ee, konuştuk, hepsini konuşuyoruz, hepsini söylüyoruz da. Yani diyoruz ki hani çocuk rencide olmasın, insanlar rencide olmasın, olma ama yani bir, iki, üç, beş, e, baba canımız yanıyor ya. Yani canımız yanıyor. Ee, yenilen golü bir seyredin. Ee, talk show'larda falan yapılıyor o goller ha öyle. O ayağı vuramıyor, böyle harmandal oynuyormuş ki o zıplıyor, öbürü sıçrıyor, öbürünün önüne düşüyor top. Ya bu profesyonel futbolda böyle bir pozisyon var mı ya? Profesyonel futbolda böyle yediğimiz gole bakın ya. Ya inanılır şeyler olmuyor. Çok acayip acayip işler oluyor. Ee, bakıyorsun öte yandan da Chamberlain oyuna giriyor. Kaliteli ayak diyorsun. Repic iki tane adam girdi. Kaliteli üst düzey ayaklar. Oyunun şekli değişiyor ama bunlar da ya kendilerine bakmıyorlar. Kaçıncı on beşinci haftaya geldik neredeyse. Ya nereden bak yirmiye yakın top oynadık. yirmi iki yirmi üçe yakın maç yaptık. Ya abi bu arkadaşlar da bir doksan dakikaya çıksınlar artık ya. Chamberlain'de Repic'te yani. Zaten ihtiyaç var. Adama ihtiyacı var. E bu arkadaşlar demek ki Rıza Hoca yani kırk beş dakikalık adamsa kırk beş ikinci yarı koydu yani. Orada son şeyini yakalayalım diye. Ee, çok enteresan şeyler oluyor. Salih güzel kardeşim. Geçen seneden beri bir bitmeyen bir para muhabbeti yap- yapıldı. Cenk'le beraber ikinize söylüyorum. Katkınız sıfır. Takıma katkınız sıfır. Sen sana top atıyorlar. Sen nesin? Oyun kurucusu. Geliyorsun defanstan top alıyorsun. Döneceksin. Sen sağa sola top. Sen hep sağa sola geriye atıyorsun. Bir tane ileriye top attığını görmedik ya. Bir tane benim aklımda kalan Kayseri maçında Chamberlain'in attığım bir top. Gol oldu Chamberlain. Ya sen bana de ki sen şimdi Onur, öbür tarafta Umut, işte orta sahadaki adamlar, o geliyor bu gidiyor. Bakıyorsun şimdi sağa top geliyor. Sağdaki adam top verecek. Futbolcular arasında yirmi yirmi beş metre fark var. Niye? Kondisyonları yok abi hiçbirisinin. Çok enteresan. Yani Salih koşamıyor, öbürü koşamıyor, öbürü bilmem. Yani bir tuhaf bir durum var ve e, Abubakar'ın her sırtı dönük top aldığında topu kaybetmesi takımı kontrpiyede bırakıyor. Bunların hepsini görüyoruz. Muleka her çizgi üzerinde aldığı topu hepsini kaybetti ve atak başlarken takım ileri giderken geri dönmek zorunda kalıyor. Abubakar aynı şekilde duvar gibi çarpıyor, top geri geliyor. Yani bir atraksiyon yap. Eskiden Abubakar'ın o hareketleri vardı, böyle iki ayağın üzerinde çalım atardı, bilmem ne geçmeye kalkardı, omuzunu koyardı, sol içiyle dışıyla top yapıp rakibin arkasına dönerdi. Bunların hiçbiri yok Abubakar'da. Top Abubakar'a geliyor, geri gidiyor, top kaptırıyor. Muleka hakeza öyle. E, takımda şimdi baktığında top tutan adam lazım bize, değil mi? Top tutan adam lazım. E, top tutan adam yok takımda ya. Kime top atsan ya geri pas veriyor, dönüyor. Ya korner attık bir tane ya. Korner geldi, sağdan top verdin. O ona o ona derken ta Mert'e kadar top gitti ya. Ya yazıktır ya. Böyle olur mu ya? Böyle olmaz. Yani sen şimdi evet yedek takım diyorsun. Bilmem ne. İyi de tamam kardeşim. Yedek takım deyip Beşiktaş'ta oynuyorsun ya. Beşiktaş'ta olduğu, yani Beşiktaş olduğu için seni transfer eden bir sistem var. E sen yani yedeksin diye Beşiktaş seviyesinde değilsin demek değil ki. Bakmıyorsunuz kendinize. Yani yeni gelen yönetim, pardon Sayın Başkan Hasan Arat, e, inşallah bunlarla ilgili çok ciddi, yani zaten kurumsal bir kimliği var Sayın Hasan Arat'ın. E, bu kurumsal kimliğinin içine de disiplini yerleştirirse e, yani kimsenin gözünün yaşına bakmayacaksın. E, çünkü artık bu raddeye geldi olay. Yani maç seçen futbolcular var. İşte dümenden ayağım ağrıyıp deyip maç, maça çıkmayan oyuncular var. Royzer'e ne oldu kardeşim ya? Hacı Yatmaz gibi adamdı kardeşim. Bu lastik gibi çocuktu. Ne oldu bu zırt pırt sakatlanıyor, zırt pırt bir şey oynamıyor falan filan. Yani bunların hepsi Masuaku, Royzer, Eric Bailly. Ne, ne oluyor abi? Yani buralarda neler oluyor? Yani baktığında e, her şey tuhaf. Yani normal bir futbol akışının içinde olaylar değil bunlar. Ghezzal. Baba ne oldu? Mermi mi yedin? Ghezzal. Ne oldu? Ne? Hani domdom ne oldu ya? Ya İbrahim Tatlıses adam bir senede ayağa kalktı. Sen bir senedir ayağın ayağımda ayağım ayağımda ayağım ya. Ne oluyorsun kardeşim? Oynamak istemiyorsan çık de ki ben oynamak istemiyorum, satın beni de. Ya bu, bu, bu kadar olur mu ya? Yazık günah. Bir sakatlanıyorsunuz, bakmıyorsunuz kendinize kardeşim ya. Daha yirmi beş otuz yaşında adamsınız kardeşim hepiniz. Ne oluyorsunuz? Yani inanılmaz şeyler var. Öbür tarafta Rashica. Adama iyi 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 dedik. Galatasaray'ın geçen sene en iyi topçularından biri dedik. Geldi, adam ortada yok.
Ne oluyor? Burada bence e, kulüp yetkilileri bu arkadaşlarla ilgili taraftara bunu açıklama yapsınlar. Taraftar da neyin kimin ne olduğunu bilsinler. Kulüp doktoru, e, bu işin içindeki menajerler, yöneticiler çıksınlar, bu arkadaşlar bu, bu sebepten oynamıyor kardeşim. Herkes bilsin neyin ne olduğunu ya. Bu böyle olur mu ya? Takım sahaya takım çıkartamıyoruz ya. Maça çıkacağız. Brugge'den beş tane gol yiyorsun. Şimdi yani bunun bana normal izah tarzını, hani benim Bruges maçında hiçbir şeyim yoktu. Ee, yani maçın önemi yoktu. Tam yok. E, prestij denen bir şey var kardeşim. Beşiktaş kendi sahasında biz en son beş altı bir tane Rusya'daydık galiba, altı tane karlı havada. Yani bu her takım olabilir yani beş olur. O Fener'de gitti altı tane yedi yüz elli milyon euroluk takım. Ama bu yani kötüden örnek gösterilmez ki. Sen nasıl beş tane gol yiyorsun? Yani, yani şu var. Yani yeteneğin yoksa koş kardeşim, koşamıyor musun da mı yani? Koşmuyorsun. Çünkü kendine bakmıyorsun. Ben bütün futbolculara yani böyle giderse vallahi hakkımı helal etmiyorum. Hiçbir işte taraftar da hakkını helal edeceğini. Çünkü burada bir şey var. Ee, futbolun dışında bir ya kaç tane teknik direktör yediniz kardeşim siz ya? Nesiniz abi siz? Ha nesiniz siz yani? Kaç tane sizin yüzünüzden adamlar gitti. Oynamıyorsunuz kardeşim. Oynamıyorsunuz. Yani futbolun bir doğası var. Bir futbolcu karakteri denen bir şey var ya. Oynamıyorsunuz yani. E sen şimdi kalkıyorsun, adam Rıza Hoca daha üçüncü, dördüncü maçı. E adam şimdi elinde takım yok. Adam elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyor. E adam çıkıyor işte iki tane maç yaptı. Galip geldi. Brüj maçına yenildi. Burada berabere kaldı diye. Hoca gitsin, yeni gelen yönetime Rıza Hoca'nın mobbing yapılıyor. Rıza Hoca yapılıyor zaten mobbing. E şimdi normal bir şey mi? üç maçta teknik direktör mü? Bu algılarla, bu e, mobbinglerle üç maçta iki maçta bir adam gönderilmez. İkide bir, yani bu sosyal medyaya bir çeki düzen verilmesi lazım. Ee, yeni başkana Sayın Hasan Arat'a bu konuyla da ilgili çok ciddi işler düşüyor. Ee, ona göre bir önlem alması lazım. Ee, böyle olmaz. Yani devamlı sosyal medyada o gitsin bu gelsin, o gitsin bu gelsin. Bu arada birileri bir şey kazanıyor demek ki kardeşim. Ya bunun daha başka bir şeyi yok benim aklıma gelen. O gitsin, o giderken bir şey olsun, gelirken başka bir şey olsun. Bu nedir ya? O gitti, bu geldi. Son üç senede kaç tane teknik direktör geldi gitti ya? Birilerine şans veriyorsan sabır göstermek zorundasın. Geldi, iki maçta iki maç oldu. iki tane maç kazandı. Brüj maçında zaten yedek kadroyla çıktın. Önemi yok diye insanların konsantrasyonu. Zaten stada bile taraftar gelmedi. E bir de gittin Ankara'da berabere kaldın. Bunların genelinde de ona yapılan eleştirilerden sonra da Rıza Hoca çıkıyor, bir puan bir puandır deyince de insanlar vay Beşiktaş Anadolu takımına puan kaybet bir puan mıdır diye, yani bu böyle bir demeç verilir mi diye e, Adamın üzerine gidiyorlar. Ee, yanlış işler oluyor. Ee, iyi şeyler de olmuyor. Yani hem yanlış hem de iyi değil. Ayıp oluyor yani biraz. Ee, herkes biraz böyle kendine gelsin gibi bir şey var yani ortada. Yani e, benim elimde ilk on birde ana kadro dediğimiz futbolcuların hiçbiri yok. Ben yedek kadroyla oynuyorum. E baktığında e, bundan evvelki teknik direktör Şenol Güneş ilk geldiğinde devre arasında beş tane oyuncu aldırdı. beş tane oyuncu aldırdı. Valerien Ismael'in elindeki kadro Şampiyonlar Ligi bu takım oynatamıyor Valerien Ismael diye yapılan o baskıları iyi hatırlayın hepiniz. Hepiniz buradayız. Herkesin yazdığı çizdiği de ortada. Valerien Ismael gitti. O Şampiyonlar Ligi denen kadroya Şenol Güneş beş tane adam aldırdı devre arası. Weghorst gitti, Aboubakar geldi. Onun devamı var. İkinci yarı bitti. Bu ligin başında on tane daha adam aldılar. on beş tane adam aldın. O geçen Valerien Ismael'indeki Şampiyonlar Ligi dediğin kadronun üzerine. Hadi bakalım. Hadi bana birisi burada bir açıklama yapsın da ben de anlayayım. Ha baba biz yanlışmışız diyelim bakalım. He? on beş tane adam alındı. on beş tane. Valerien Ismael'in elindeki kadroya Şampiyonlar Ligi diyordu insanlar. O kadronun üzerine bir sene içerisinde on beş tane adam alındı. Düştüğümüz duruma bak. Çok adam almakla bu işler olmuyor kardeşim. Futbolcuyu, futbolcu, futbolcu isteyen futbolcu olacak. Aç futbolcu olacak. Savaşçı futbolcu olacak. Ben olsam, bize de Allah yar etmiyor. Ben olsam arka tarafı İskandinav'dan kurarım. Net. Disiplinli, tamamen futbol karakteri olan Danimarka, Norveç, oralardan adamlar alırım. Ama orta sahada Sırp oyunculardan alırım. Çatır çatır savaşçı. Hiç böyle adam satmak matmak olmaz abicim. Tık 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 oynayacaksın. Ha, kenarlara siyahi oyuncu böyle çok hızlı, çok iyi. Onun da karakterlisini bulacaksın. Karakterlisini bulacaksın. Böyle bir takım kurulması lazım. Beşiktaş'ın genetiğinde bu tip oyuncularla hareket etmek var. Bu doldurduğunuz oyuncuların, yani bunları kim aldıysa, aldırdıysa hepsinin günahı boynuna, ama e, çok büyük yanlışlar yapıldı. Ortada e, zaten bu mantıkta e, teknik direktör yedi, hoca e, yönetimler gitti. E, inşallah bu mantık değişir. Yine yeni yönetimin üzerine düşen olaylardan bir tanesi de bu. E, futbolu yani Ankaragücü maçındaki beraberlik bu hafta takıma katılabilecek oyuncu sayısı var. Fenerbahçe maçına yüksek motivasyonla çıkması lazım. En büyük işte taraftara düşüyor. Çok ciddi e, maçın içi, içerisinde. Onunla ilgili konuşacağız zaten. E, destek lazım futbolculara.